Savaşların kazananı kimdi? Herkesin bildiği gibi değil. Dünya savaşlarında en güçlü ülkeler karşılaştırması, dünya tarihinin en yıkıcı iki savaşı olan Birinci ve İkinci Dünya Savaşları birçok ülkenin askeri, ekonomik ve stratejik gücünü ortaya koydu. Bu metinde o dönemlerdeki en güçlü ülkeleri teknoloji, asker sayısı, üretim kapasitesi ve savaş taktikleri açısından karşılaştıracağız. Birinci ülke Almanya, Nazi Almanyası 1939 ile 1945 yılları arasında İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya, dönemin en organize ve en gelişmiş kara ordularından birine sahipti. Blitzkrieg, Yıldırım Savaşı taktiği, hızlı ve etkili saldırılarla birçok ülkeyi kısa sürede işgal etmelerini sağladı. Panzer tankları, modern savaş uçakları ve V2 roketleri Almanya'nın savaş teknolojisindeki üstünlüğünü gösterdi. İkinci ülke Sovyetler Birliği, 1941 ile 1945 yılları arasında özellikle İkinci Dünya Savaşı'nın Doğu cephesinde büyük rol oynayan Sovyetler Birliği, devasa insan gücüyle dikkat çekti. Savaşın sonlarında 11 milyondan fazla aktif askere sahipti. Sanayi gücüyle büyük miktarda tank ve silah üretimi gerçekleştirdi. Stalingrad direnişi, savaşın seyrini değiştiren en önemli olaylardan biriydi. Üçüncü ülke Birleşik Krallık, 1914 ile 1945 yılları arasında iki savaş boyunca güçlü bir deniz filosuna sahip olan İngiltere, özellikle sömürgelerinden aldığı destekle global ölçekte savaşabilen nadir ülkelerden biriydi. Kraliyet Hava Kuvvetleri, RAF, 1940'taki Britanya Savaşı'nda Nazi Almanyası'nı durdurarak önemli bir başarıya imza attı. Dördüncü ülke Amerika Birleşik Devletleri, 1917 ile 1945 yılları arasında her iki savaşta da sonradan dahil olan ABD, özellikle İkinci Dünya Savaşı'nda savaşın kaderini belirleyen ülkelerden biri oldu. Geniş ekonomik gücü sayesinde hem kendi ordusunu hem de müttefiklerini destekleyebildi. Atom bombasını kullanarak Japonya'yı teslim olmaya zorlaması teknolojik üstünlüğünü de gözler önüne serdi. Beşinci ülke Japonya, 1937 ile 1945 yılları arasında Asya Pasifik bölgesinde agresif bir genişleme politikası izleyen Japonya, güçlü donanmasıyla dikkat çekti. 1941'de Pearl Harbor'a düzenlediği saldırıyla ABD'yi savaşa soktu. Ancak savaşın sonlarına doğru özellikle hava üstünlüğünü kaybederek zor durumda kaldı ve 1945'te teslim oldu. Ek not, Birinci Dünya Savaşı döneminde güçlü ülkeler Almanya, disiplinli kara ordusu ve sanayi gücüyle öne çıktı. Fransa, köklü askeri geçmişe sahipti ancak savaş sonunda büyük kayıplar yaşadı. Osmanlı İmparatorluğu coğrafi konumuyla avantajlıydı ama teknolojik olarak zayıftı. Avusturya Macaristan, çok uluslu yapısı savaşı yönetmeyi zorlaştırdı. Tarihi olaylar sadece ordularla değil, liderlikle, ekonomiyle ve toplumun direnciyle de şekillenir. Dünya savaşlarında en güçlü ülkeler yalnızca silah gücüyle değil, stratejik kararlarla da öne çıktılar.